Öncelikle herkese merhaba. Bu videoda birbirine endeksli 3 tane haber var. İster sonuna kadar izler ibret alırsınız, ister yarıda kapatırsınız. Tamamen size kalmış. İlk haber İstanbul'dan. İstanbul'da villada uyuşturucu partisine baskın. İstanbul Kartal'da jandarma ekipleri bir villaya baskın düzenledi. 5 kişinin gözaltına alındığı operasyonda villada 100 litre işlenmeye hazır sıvı metamfetamin, 1200 gram kristal metamfetamin, 100 gram marihuana, 100 gram toz esrar, bir miktar kokain ele geçirildi. İstanbul İl Jandarma Komutanlığı ekipleri uyuşturucu madde kaçakçılığı ile mücadeleye yönelik yaptığı çalışmalar neticesinde HD'nin yasa dışı yollarla temin ettiği uyuşturucu maddeleri kullanıma hazır hale getirerek torbacı olarak tabir edilen kişiler aracılığıyla piyasaya sürdüğü bilgisi alındı. Alınan bilgi üzerine HD'nin Kartal'da kiraladığı villa çevresinde fiziki takip ve istihbari çalışmalarını yoğunlaştıran jandarma ekipleri HD ile birlikte HA, EY, GD, HK ve MK'nin yanlarına getirdikleri kişilerle sık sık villaya giriş çıkış yaptıklarını tespit etti. Jandarma ekipleri şüphelilerin villada olduğu esnada operasyon için düğmeye bastı. Piyasaya sürülmek üzere hazırlanan uyuşturucu maddeleri torbacı tabir edilen şahıslara dikkat çekmeden dağıtmak ve villada düzenlenen uyuşturucu partilerine eleman temin etmek üzere kullanıldığı değerlendirilen kadın şüpheliler GD ve EY de dahil olmak üzere örgüt lideri HD ile birlikte jandarma ekiplerince gözaltına alındı. Bu izlediğiniz haber ibretlik haberimizin birinci videosuydu. Şimdi sırada ikinci videomuz var. İkinci haberimiz de Sakarya'dan. Sosyal medyada infial yaratan video. Sakarya'da 3 çocuk uyuşturucu kullanırken görüntülendi. Sakarya'da yaşları 10 ila 14 arasında değişen 3 çocuğun bahçe duvarının arkasına gizlenerek uyuşturucu madde kullandığı anlar cep telefonu kamerasına yansıdı. Çocukların o anlarını görenler ise "Bu nesil nereye gidiyor" şeklinde yorumlar yaptı. Kullanıcılar uyuşturucu kullanma yaşının giderek düştüğünü ve önlem alınması gerektiğini belirtti. Edinilen bilgiye göre Sapanca'da yaşları 10 ila 14 arasında değişen 3 çocuğun bahçe duvarının arkasına saklanarak uyuşturucu madde kullandıklarını görenler o anları cep telefonu kamerasıyla kayda aldı. Çocukların o anlarını görüntüleyen şahıs "Nereye gidiyor bu nesil" diyerek görüntüleri sosyal medyada paylaştı. Polis görüntülere ilişkin inceleme başlattı. Bu videoda ibretlik video serimizin ikinci videosuydu. Bu haberde Ankara'dan. Ankara'nın göbeğinde kan donduran olay. Şeytana benziyorsun deyip sokak ortasında öldürdü. Ankara Çankaya'da arkadaşını silahla vurarak öldüren uyuşturucu bağımlısı genç, Dikmen Caddesi'nde uyuşturucunun etkisi altında akaryakıt istasyonuna ateş açtığı sırada yakalandı. Başkent Ankara'da korkunç bir olay gerçekleşti. Çankaya'da arkadaşını silahla vurarak öldüren uyuşturucu bağımlısı genç, Dikmen'de bir benzin istasyonunu kurşunlarken gözaltına alındı. İşte dehşet veren olayın ayrıntıları. Alınan bilgiye göre Çankaya ilçesi Ece Caddesi'nde oturan BBA ile BK arasında henüz belirlenemeyen nedenle tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine uyuşturucu bağımlısı olduğu belirlenen BK, arkadaşı BBA'yı tabancayla vurdu. Şüpheli BK bunun üzerine olay yerinden Dikmen Caddesi istikametine kaçtı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ve 112 acil servis ekibi sevk edildi. Yaralı BBA 112 acil servis ekiplerinin müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Zanlı polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Şüphelinin ilk ifadesinde arkadaşını şeytana benzettiği için vurduğunu söylediği öğrenildi. Bu ibretlik videoyu buraya kadar izlediyseniz sorarım size. Nereye gidiyor bu gençlik?